Trendyol Süper Lig'in dördüncü haftasında Galatasaray evinde Çaykur Rizespor'u konuk ediyor. Sarı Kırmızılıların teknik direktörü Okan Buruk mücadele öncesi transfer hakkında konuştu. otuz Ağustos iki bin yirmi beş Cumartesi yirmi bir on beş güncelleme, otuz Ağustos iki bin yirmi beş Cumartesi yirmi üç yirmi dört. Trendyol Süper Lig'in dördüncü haftasında Galatasaray evinde Çaykur Rizespor'u konuk ediyor. Mücadele öncesi konuşan Okan Buruk transfer hakkında önemli açıklamalarda bulundu. İşte o sözleri. Okan Buruk, transfer döneminin en iyi şekilde bitirmek isteriz. Ayın ikisine kadar süremiz var, doğru transferler yaparak bitirmek istiyoruz. S I N G O oynayacak mı? Wilfried Singo hazır şekilde geldi. Kadroya aldık, maçın gidişatına göre karar vereceğiz onunla ilgili.